Şimdi e, bir başka konu daha var. Zekeriya Beyaz Hoca'dan e, gittik bugün galiba. E, kabir azabı konusunda... Sadece e, Zekeriya Beyaz değil, onu reddeden çok var. Kabir azabı konusu. Evet. evet. O Samsun'da bir tane var, adını unuttum. Mehmet, bir şey İla Samsun İlahiyat'ta. Şimdi döndü diyorlar, inşallah döndüyse bir tekzip yap. Çünkü kabir azabı yoktur diye kitap yazdı bu. Oflu bir hoca. Hmm, İlahiyat'ta, Samsun'da. Hatırladım. 19 Mayıs'ta, evet. E, Samsun İlahiyat'ta. Kabir azabı olmadığını der. ben orada bir konferans Şimdi verdiğimde bir Şimdi çok kısa bir yaptım. sesi var e, Zekeriya Beyaz Hoca'nın. Kendi sesinden aktaralım ki e, siz de ona göre e, sanki böyle düz mantıkla bakıldığı zaman doğru da e, gözüküyormuş gibi. E zaten dinin mantıktan farkı o işte. Zaten mantığa uyulan din olmaz. Evet arkadaşlar e, Zekeriya Beyaz Hoca'nın o sesini bir e, yayına verebilir miyiz? Tabi bu görüş önemli çünkü bu çok ilahiyatçıların görüşü bu kabir azabını inkar. Kadın değil. bana telefon açıyor. Yarı ağlamaklı. Yaşı da anlaşılan belli bir noktaya gelmiş. Hocam kabir azabından çok korkuyorum. Acaba ondan nasıl kurtuluruz? Ne kabir azabı dedim. Epey böyle ağlamaklı e. anlattı. Ne kabir azabı ne Yok mi? öyle şey. Kabir azabı diye bir şey yoktur. Azap, cennet, cehennem kıyametten sonra. Kıyamette ayet-i kerime öyle dinin kuralı bu. Hocam zaten bu. yeterince dert yok mu? Hayat evet. kolay değil Ama yani. Bir de bunun üzerine bunu siz, mu yaşayacağız? Siz bunu efendim bazılarda anlatırsanız... Hmm. ...dini kitaplarda yazarsanız... ...ve dolayısıyla o kadıncağız bunu dinlerse... İşte kabire konulduğu an iki tane bilmem zebella gibi melek gelecek ellerinde topuzlarla vuracak bir takım sorular soracak ondan sonra yedi kat yerin zemmine geçirecek bilmem ne hoca efendinin televizyonda anlattığına göre de şimdi yeni yeni hababa her gün anlatıyor bahsediyorsunuz. Evet. Evet. evet, anlattığına göre de, cuma günü ölürse azap yokmuş ulan cumartesi ölenlerin ne, ne suçu var hmm. Böyle saçmalık olur mu? Şimdi Cübbeli Ahmet hocadan bahsediyorsunuz. Tamamı, siz. tamamı bunların asılsızdır. Şimdi Dinle araya gireceğim. Yoktur Doğru, Ayşe, araya Doğrudur, vatandaşlar Peki. cümleyi yarım bırakmayalım. Bunların tamamı yersizdir. Dine aykırıdır. Kur'an-ı Kerim'de kabir azabı diye bir şey yoktur. Hı. Yoktur. Bunlar tamamen uydurmadır. Şöyle bir olay vardır tarihte. Terhip ve terhip için yalan söylenebilir demişler. Yani insanları bir şeye özendirmek, sevaba özendirmek için yalan hadis uydurma, yalan böyle hikaye uydurma. Hmm. Veyahut da e, suçtan, günahtan uzaklaştırmak, ibadeti çok yaptırmak için de yine yalan uydurulup korkutulabilir. Evet. Diyor ki evet. dini kitaplarda yazarsanız diyor. Az daha diyecek ki Kur'an'da yazarsanız böyle şey işte böyle olur diyecek. Ama yani, yani. böyle Çünkü bir ayet in ediyor. yok diyor. Kabir azabı bütün ehli sünnet, akaid, ilmi kelam kitaplarında vardır. E bunun delili nedir? Ehli sünnetin kitabı bunu ayet hadis olmadan kabir azabı İsterseniz varsa, cevabı bir ara var son bölümde. Ama bütünlük, kadar bütünlük, ölen kalan olur reklama kadar kabir azabı vardır korksunlara. <laughs> Değerli izleyiciler e, bu sorunun ayrıntılı cevabını son bölümde sizlerle paylaşacağız. Son aramızı veriyoruz. Değerli izleyiciler Cübbeli Ahmet Hoca ile son bölümdeyiz. Kabir azabı konusunda... Zekeriya Beyaz Hoca'nın e, kabir azabı yoktur. İfadesini Korkmayın diye milleti rahatlatıyor ama kendi önce. ne yapacak bakalım. Evet bilmiyorum yani. E... Gel de sen korkma dedi. Sonra aşağı inince adam <laughs> yukarıdan hoca diyor ki la tegaf. <laughs> telkin veren hoca yukarıdan telkin veriyor. La tegaf. Bir ihaneti Rabbiktir. Rabbinin yardımıyla korkma diyor yukarıdan telkin yapıyor. O, ya zarfı düşünüyor ya bir şey artık. Hoca gidecek yani. Hatta diyor gel de sen korkma diyor yani. Ondan sonra in, indiğiniz vakit roller değişir. O zaman da oradan haber verip veremez bize ama Kur'an haber verdi zaten bunu. Kur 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 Yok diyor ama. Kesinlikle yanlıştır. Ayet-i Kerime'de ne östehabü ennâr ve aşiyya. Firavun hanedanı hakkında bu ayet-i kerime buyuruyor ki sabah akşam cehenneme arz ediyor. Yani cehennem onlara gösterilir. Cehennemde gidecekleri yer. Çünkü insan öldüğü zaman idamâti haddukum bil Bu Bukhari hadisidir. Her ölene e, sabah akşam gideceği yer gösterilir. Yani kabirde inkan emin femin efemini eleceğini, cennet ehli cennette gideceği köşkler saraylar. Ve inkan emin elinar er, efemini elinar er. cehennemlikse cehennemde gideceği yerler gösterilir. Bu sefer her sabah akşam o cennetteki yeri gösterilen kıyamet bir an evvel kopsa diye dua eder. Ama cehennemdeki yeri gösterilen aman kıyamet kopmasa da böyle kalsak kabirde diye. Ne kadar azap çekse bile orayı görünce her sabah akşam bu Buhari hadisidir ama ayette de söylüyor sabah akşam Cehenneme arz edilirler. Cehennem onlara gösterilir. Peki bu cehennem diyor ya, ce ahiretten sonra diyor. Bak peşine. Ve yevme tekûmus Kıyamet koptuğu gün ise edhilû âle firavun eşeddel azâb. Şimdi firavun halini, hanedanı en şiddetli azaba sokun buyuracağız diyor. Şimdi bak evvelinde ne diyor? Orada sabah akşam. ise sözcüğü var mı? İse tabi ve yevme vav, geliyor. Şimdi diyor ki sabah akşam bunlara cehennemde gidecekleri yer bunlara gösterilerek bu ne demek? Ne büyük bir azap işkence bu. Cehenneme gideceği yer, yan, yanacağı yer gösteriliyor buna sabah akşam. Sonra diyor ki, veyometek olursa, kıyamet koptuğu zaman ise, girdirin içeri. Demek ki kıyametten sonra hakiki ateşe girmek var. Ama kıyametin öncesinde de arz var. Arz sunum demektir. Sunum, bir korku filmi seyrediyorsun, ondan sonra sabah kadar uyuyamıyorsun. Bir işkence, bir şey seyrediyorsun, üzüntülü bir şey, ne kadar moralim şekerin çıkıyor, tansiyonun çıkıyor mesela. Ya böyle bir şey yok. Dolayısıyla arz da azaptır. Daha başka türlü azapları da var. Yani kabir azabı çeşidi çok. Onu bıraktık. Bukhari hadisinde diyor ki hadis uydurmaya tergip ve terhip babında evet. hadis uydurmaya cevaz vermişler. Kim cevaz vermiş? Kim uydurmuş? Buhari'de ve Müslim'de olan hadise de uydurma diyorsa bu adam zaten namazın dört dekatı da oradan çıkıyor. Far, sabahın farzı da oradan çıkıyor. Yani hiçbirinin Kur'an'da rekat sayısı da yok ki. tergip ve terhip diyerek e Yalan uydurmaya cevaz verilmiştir. Cevaz verilmişse onu yapan yapmış. Buhari Buh Buh Müslümlerin şartı şurtu var. Sahih kitap olması için şart koymuş. Ben şu şartlarla bir yani, hadise alıyorum diyor. Yani tergip ve terhip denen kavramlar korkutmak, ümitlendirmek <laughs> maksadıyla zaten yalan söylemek için de yalan söylemek mi? Niye e caiz olsun? Resulullah zaten bu kadar. Sahih hadisi var zaten terhip ve terhip babında. Sahih ve hasen hadisler var. Yani uydurmaya ne gerek var? Mesela kamera zabı hakkında her... E, Buhari'de yine var. İstenzi minel el idrardan sakının. Fe Ahmet ammet azabil kabirim, Kabir azabının toptanı idrar sıçratmaktandır. Yani o belki Buhari'de olmayabilir ama şu Buhari'de iki mezardan geçerken yuazzebani ikisine azap yapılıyor bu iki mezara. Ve ma yuazzebani fi kebir. Çok da büyük bir şey saydığınız günah değil. Kendi hadüma hemşi binlemiyor. Biri söz taşırdı. Ve velakar la setiru bevli. Öbürü idrardan sakınmazdı diyor. Yeşillik kesiyor, ikisinin üzerine koyuyor. Bu yeşillikler kurumadıkça azapları hafifleştirileceğini umarım. Yeşillik zikrettiği için. Bu Buhari'de var. Ondan sonra diyor, namaz kılan insan o yüzden mi mezarlıklarda yeşil bulundurulması iyidir? Evet. E Fe'idaferra ahadukum min et bitirdiğiniz zaman son salli barik okundu. Feletahfed 4 şeyden Allah sığınsın sizin biriniz. Bu emir ediyor bunu. dört şeyden ve kendi devamlı sığınırdı. Bukhari'de var, öyle bir şey var. Bir tanesi nedir? Ve a'udhu bike min adabil kabri. Kabir azabından sana sığınırım. Hayatı boyunca kıldığı namazların sonunda, hatta zahiri mezhebine göre bu daha zahiri vaciptir diyor bunu söyleme. Çünkü ona zahiri mezhebi, o da büyük bir alimdir. Her emri vücuba alır o. Ama hadis çok sahih. Kabir azabından Allah'a sığının diyor. Yani her namazın sonunda selam vermeden önce, özellikle farz namazlar. Kendisi hayatı boyunca sığınmış. Hayatı boyunca sığmış. E olmayan bir şeyden mi sığınmış? E Resulullah mı uydurdu bunu sallallahu aleyhi ve sellem? Milleti korkutmak için başkaları mı uydurdu? Böyle şey olur mu? Bu hadisler hepsi sahiptir. Yani millete şunu diyelim. Namazımız, orucumuz, bütün İslamiyet adına yaptığımız her şeyi aldığımız kaynaklar. Bukhari Müslim gibi en sah sahi kaynaklarda bu var. Hem de tevatür derecesinde var. Sırf kabir azabı hakkında bu ciltler dolusu delil çıkarılabilir. İmam Kurtubi'nin bir eseri de var. Bu ahiret ahvali hakkında özel bablar var burada. Ee, İmam Suyuti'nin yine bir eseri var. Şerh bir ahval mevta kubur diye. Bütün bu eserlerde sırf bu konuların rivayetleri var. Ama ne rivayetler ne rivayetler. Hadislerden ulemadan nakiller var. Dolayısıyla kamerazabı azabı haktır. Efendim e, inkar eden birçok hadisi inkar etmiş olur. Ve ahirette durumu ne olur bilmiyorum tevbe etmesi lazım. Bu itikat meselesidir ama bu az kalır bunların diğer inkar ettiklerinin yanında. Bu tesettürü de inkar ediyor örtmek de lazım değil diyor. Ayet olan konuyu inkar ediyor. Yakasını, gerdanlığını taksın, örtün, çalınmasın diye diyor. Yani Allah'ın ayetini çeviriyor bu adamlar. Yani buna hadis okusan durur mu bunlar? Durmaz. Ama biz halkımızı korkutmuyoruz. Ha cuma günü ölen diyor, cumartesi ölenin ne günahı var? Ya ha. ne alakası var? Memmat evvel cumat mate şeydi. Allah bazı günlere, bazı mekanlara fazilet vermiştir. Kadir gecesi gibi, Ramazan ayı gibi. Cuma günü ölen şehit ölür diye bir hadis-i şerif vardır. Bu bir fazail babındandır. Ha bu ne demek? Ehilse vasfı tutuyorsa demektir. Üstüne bir ikramiye vardır buna. Üstüne bir ikramiye. Ha imanı varsa, el üstüne titikadındaysa, namazı orucu varsa, kul hakkı yoksa bu gibi vazifeleri yapan bir Müslüman, aynı seviyede Müslüman bu cumartesi öldü, bu cuma öldü. Cuma ölene de bir artı şehitlik ikramiyesi var. Cuma ölen kabir azabından korunur veyahut da kabir münker nekir sualinden. Bu münker nekir suali hiç olmaz değil ki. Cuma gününün hürmetine bekliyorlar. Gün bitti mi başlıyor sual. Bu o demektir. Onun başını sonunu dinlemeden konuşuyor. Sual o gün yapılmaz. Yani o gün sual kaldırılır. Azap kaldırılır. Bu yenliklik takvif tabiridir. Yoksa azabı kaldırılma anısına değil. Ama azap zaten adam azabı hak etmiyorsa, cumartesi de ölse ona azap yok. Evet. Ne gül ölürse